Mikrofon Senin Köln programında sizlerle birlikteyiz. Bakalım bugün kimlerle tanışacağız, hangi sorularımıza cevaplar bulacağız. Buraya ilk gelen neslin bir duygusu vardır. Elinde bavulu, trene binen, sevdiklerini geride bırakan, ne zaman geri döneceği belli olmayan insanlar ve onların işte bu duyguların tamamını vücuda gelmiş olan hali var yanımızda. Çok kıymetli bir büyüğümüz Naci Doğan Beyefendi. Öncelikle ellerinizden öpüyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ olun. Yanlış ifadeler değildi zannediyorum söylediklerim. Çünkü istediğimiz kadar sizinle konuşalım, dinleyelim. Sizin hissetmiş olduğunuz o duyguyu bizim hissedebilmemiz mümkün değil. Çünkü siz Türk vatandaşlarımız için, Türkler için Almanya demenin kapısısınız aslında bu konuda.
Evet, doğru yani.
Biraz tanıyalım mı sizi? Adınız, soyadınız, aslında nerelisiniz?
Benim isim Naci Doğan, 1945 Kırıkkale doğumluyum. Almanya'da bir matbaaya girdim. 23 sene orada çalıştım.
Peki Almanya'ya gelme hadisesi yani nasıl doğdu gönlünüze?
Öyle bir akım vardı ki herkes Almanya'ya gelmeye çalışıyordu. Ben de gittim iş bulma kurumuna yazıldım. Ve bir sene sonra oradan bize şeylerimiz çıktı. Sıramız bize geldi. Ondan da geldik buraya yani.
Mesela heyecanlı mıydınız? Korkuyor muydunuz? Umutlu muydunuz?
Şimdi korkmak şey değil yani. Ben fabrika hayatından geldiğim için, işi bildiğim için ben korkmuyordum onlardan. Tek korktuğumuz şey, şimdi gelince ben şaşırdım yani. 60 kişi falan vardık bir şeyde. Hayıma geldik.
Kaç kişilik oda?
6 kişilik bizim.
6 kişi bir odada.
6 kişi bir odada. Tabii yatılmıyor, uyuyamıyorsunuz. Herkes vardiya çalışıyor. Biz Türkiye'de saat 8 iş başı yapıyorduk. Burada saat 6. 6, 6:30, 7 en geç yani. Ondan sonra orada ben çalıştım. Bir fabrikada çalıştık. İş verdiler bize aynı. İşte bir sıkıntı yok. Ama sıkıntı yattığımız yerdeydi. Tabii bütün gece uyuyamıyorsunuz. Artık 7-8 ay kalmadım orada. <clears throat> Kendime bir ev tuttum.
3 ay falan kaldım. Ondan sonra izine gittim. Hanımı o zaman oğlumla beraber onları aldım buraya getirdim.
Peki kaç çocuk var?
Üç çocuk var.
Onlar ne iş yapıyor? Okudular mı?
Büyük oğlum hastanede başhekim, doktor, kulak burun boğaz doktoru. Onun küçüğü kızım diyet uzmanı. Küçük oğlum da o da kulak burun boğaz doktoru. Kendinin özel muayenehanesi var.
Torun var mı? Kaç tane var?
Torun 6 tane var. 5 tane kız var, bir tane oğlan var.
54 yıl mı oldu siz buraya geleli?
54 yıl oldu.
Hiç mesela araba yolculuğu yaptınız mı? Arabayla mı gittiniz, uçakla mı gidiyorsunuz?
Arabayla gittim. 6 defa arabayla gittim.
Arabayla gittiğinizde peki mesela kaç gün sürüyordu? Ne kadar hazırlığı sürüyordu? Ne zaman gideceğiz diye konuşuyordunuz?
Daha önceleri böyle her sene izine gidemiyorduk. Çünkü aldığımız maaşlar o kadar çok yüksek değildi. 2 senede bir gidiyorduk. Sonradan gittim, birkaç defa arabayla da gittim. Arabayla gitmek zor oluyordu tabii. Yollar uzun yol, arabalar eski. 3 tane çocukla bir eski arabanın içinde gitmek bayağı zor oluyordu. Hazırlıklar taşıydan başlıyordu işte. Yılbaşını geçtiği zaman bahar geliyor diye, çiçekler açıyor diye hazırlıklar başlıyordu yavaş yavaş.
Yani 6 ay.
6 ay, 6 ay böyle bir hazırlık, bir şey. En azından 15-20 gün önce hanım şey yapardı rahmetli. Yolluk hazırlardı bize, yapardı onları. Şey.
Peki o Türkiye'ye Kapıkule'den bir giriş vardır. Bize biraz da orayı anlatır mısınız? Yani ailece gidiyorsunuz ve Kapıkule'den girdiniz.
Kapıkule'den girişte Bulgaristan bayağı sıkıcıydı o zamanlar. O komünizm zamanıydı. Bulgaristan'dan Türkiye'ye girdiğimiz zaman orada Türk bayrağını gördüğümüz zaman hepimiz birden çocuklar seviniyorlardı.
Kıymetli izleyenler, Mikrofon Senin Köln bölümü için tekrar sizlerle birlikteyiz. Benim için kesin olan bilgi şu: Almanya Köln'deyiz. Ama tam olarak neresindeyiz? Burada neler yapılıyor? Arkamda görmüş olduğunuz o güzel yapının detayları nelerdir? Onları sevgili Cihat'la öğreneceğiz. Ve sevgili Cihat yanımızda, genç, dinamik, kesinlikle yakışıklı, spora önem veren, insanın spor yapması gerektiğini düşünen, adına konuşuyorum belki ama senin bunlar önemli. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi Allah'a şükür. Sormalı, hoş geldiniz buralara.
Çok teşekkür ederim. Yaş kaç?
28.
28. Daha genç göründüğüne ilişkin zannediyorum ekip arkadaşlarımla birlikte, izleyicilerimizle birlikte hemfikiriz, çok daha genç görünüyorsunuz.
Sağ olun.
Nerede doğdunuz?
Ben Dortmund şehrinde doğdum, Almanya'da.
Ha, doğma büyüme Almanyalısınız aslında. Almanya'dasınız daha doğrusu.
Aynen.
Burada dünyaya geldiniz. Öncelikle şunu cevap vermiş olalım. Neydi adı?
Burası görmüş olduğunuz Dom Kilisesi. Biz Köln'ün merkezindeyiz. Köln'ün ana merkezi burası.
Peki eğitim durumu nedir? Okudunuz mu burada? Üniversite okudunuz mu? Ne yaptınız?
Burada elektrik üzerine staj yaptım. Şimdi de elektrik mühendisliği okuyorum.
Bu arada ne iş yapıyorsun Almanya'da?
Ben Alman tren istasyonundayım. Buradaki tren istasyonları kontrol ediyorum. Kırık çıkık var mı diye. Bakım ufak tefek şeyleri kendimiz yapıyoruz. Büyük şeyleri firmalara veriyoruz.
Köken nereye dayanıyor? Baba nereli?
Babam Bartınlı.
İşte bu yaz arabayla Türkiye'ye gidiyoruz diye bir cümle duyardın. Ya da anne.
Evet.
Ondan sonra hangi duygular başlıyordu? Neyi hayal ediyordun?
Yani heyecan doruktaydı. Benim tek hayal ettiğim Kapıkule'ydi.
Neden?
Türk bayrakları, Türkiye yazılımı, kendi topraklarımıza. Hatta Kapıkule'den geçtiğimizde ilk yaptığım şey yeri öpmekti.
Yaptın mı hiç onu?
Yaptım.
Ailece mi yapardınız bunu yoksa hadi Cihat sevinsin.
Yok, tek ben yapardım.
Cihat sevinsin. İnip toprağı öperdin.
İlk toprağı verdim. Hatta Yunanistan girişinde Türk askeri durduğunda bayağı duygulanırdım.
Kıymetli izleyenler, Almanya Köln'de mikrofon senin demeye devam ediyoruz ve bu vesileyle de birbirinden kıymetli insanlarla tanışıp aynı zamanda sizlerle de tanıtmaya gayret ediyoruz. Yanımızda çok kıymetli bir beyefendi Murat Şahin Arslan bulunmakta. Doğru söyledim zannediyorum.
Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Hamdolsun bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederim. Tanıştığımıza memnun oldum, şimdiden onu söylemek istiyorum. Ne kadar zamandır Köln'de yaşıyorsunuz?
2012 yılında Köln'e taşındım. Doğma büyüme Kuzey Almanya, Hamburg'a yakın, Hamburg'un doğusunda kalan Lübeck şehrinde yetiştim. Ailem, kardeşlerim hepsi orada.
Bütün aile burada aslında. Aileniz ne zaman taşındı buraya?
Babam 73'te gelmiş, annemle birlikte de 77'de evlenip tekrar burada aileyi kurmuşlar. Aslen annem, babam, ben de dolayısıyla Denizliliyim ama eşim Kayserili.
Türkiye'ye uçakla mı gidiyorsunuz, arabayla mı? Yani arabayla gittiğiniz oldu mu?
Biz ailece seyahat etmeyi çok sevdiğimiz için çocuklarım dahil buna arabayı tercih ediyoruz.
Kapıkule sınır kapısından girdiniz. Orada bir hissiyatınız oluşuyordur mutlaka. Sonrasında nerelere uğruyorsunuz? Kaç gün kalabiliyorsunuz?
Genelde 4 ile 6 hafta arasında tatili tercih ediyoruz. Çünkü memleketler çok olduğundan dolayı yani Edirne'ye vardığımızda bayrağımızı gördüğümüzde tabii insan bir duygusallaşıyor. Orada işte bayrak sevgisi, vatan sevgisi biraz insan içinde kabarıyor tabii ki.
Bir sonraki programda belki de size mikrofon senin demek için oraya geliyoruz. Her neredeyseniz tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.